Arkadaşlar merhaba. Bugün Esenler Tekstilkent sınav alanındayız. Bugün sınavda yapılacak uygulamaları çalışacağız beraber. Paralel park, geri geri gelme, L park, yokuş dur kalk ve ani fren olacak. Parkurumuza başlayalım. Arkadaşlar olabildiğince dikkatli bir şekilde gitmeye çalışın. Sinyallerinizi unutmayın. Saatte otuz kilometre hızı geçmemeye çalışın. Sürekli yavaş kullanın çünkü sınavınız otuz beş dakika olacak. Eğer erken bitirirseniz tekrar size yaptırma ihtimali var. Ve orada hata yaparsanız sınavdan kalabilirsiniz. Burada sola yakın gidiyorum çünkü aşağıdan dönüş yapacağım. Bu yokuşta arabayı bırakın. Araba kendi kendine gitsin. Zaten otuz hız sınırı. yirmi yirmi beş uygundur bu yol için. Erkenden sinyalinizi açarsınız. Şu gördüğümüz adadan U dönüşü yapacağız. Her zaman ok yönüne doğru gidiyoruz. Ok ne tarafı gösteriyorsa biz o tarafa gidiyoruz. Yavaş yavaş dönmeye başladım ve gideceğim tarafa bakıyorum her zaman. İlk önce karşıyı kontrol ediyorum. Müsaitse dönüyorum ve ardından şu kamyonun geldiği sağ tarafa bakıyorum. Müsaitse yavaş yavaş geçiyorum. Evet, bu şekilde. Yine mümkün mertebe yokuşta vites attırmamaya çalışın. Bu yokuş dik. Araba kaldırmayabilir ikinci vitesi. Ya yokuştan önce atarsınız ya da yokuştan sonra atarsınız. Hız sınırı sabit otuz. Arka tarafım çok dolu olduğu için sağa doğru yaklaşıyorum. Arka taraftakilere yol veriyorum şu an. Benzinliğin yanından düz devam edeceğim.
Mümkünse burada orta şeritten gidersiniz. Çünkü ileride dubalar olacak. Sıkışabilirsiniz. Tekrar yola bağlanamayabilirsiniz. Bu şekilde yirmi beş otuz uygundur sizin için. Evet arkadaşlar, paralel park alanına geldik. Rastgele bir tane duba seçeceğim kendime. Sınavda da bu şekilde olacak. İki dubanın arasına giriyorsunuz. Sağ tekerlekleriniz sağ ön ve arka tekerlekleriniz sarı çizginin üstünde olması gerekiyor. Evet, buraya park yapabilirim. Açtım, dörtlerimi yaktım. Park edeceğimiz dubalar bunlar arkadaşlar. İki dubanın arasına, dubalara temas etmeden sarı çizgilerin üstünde olacak şekilde park edeceğim. Parkımız bittikten sonra dörtleri kapatıp sol sinyal veriyorum. Ve yavaş yavaş yola doğru çıkıyorum. Köprünün altına kadar devam ediyorum. Köprünün altındaki adadan dönüş yapıyorum.
Erkenden sola doğru yaklaşıyorum. Buradan dönüşümü yaptıktan sonra ani fren ve geri geriye doğru gidiyorum. Arkadaşlar burası ani fren alanı. Burada duruyoruz. Sizi durdurmaya da bilirler. Hani direkt ani fren de diyebilirler. Sağa yaklaş, direkt ani fren yap diyebilirler. Ben durarak yapıyorum. Bu şekilde. Ani frenimizi yaptık. Sol sinyalimizi veriyoruz. Yavaş yavaş yola doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Ve ardından yirmi beş metre geri gelme uygulamamız var. Erkenden sağ sinyalimi açtım. Zaten yerde çizgiler var. Hocalar büyük bir ihtimal sağa doğru çizgilerin içine gir diyecekler size. Bu şekilde yavaş yavaş giriyorum içeriye. Yerdeki düz çizgiden arkadaki düz çizgiye kadar geri geri geleceğim. Durdum, yine dörtlerimi yakıyorum. Geri vitesimi aldım. Aynalarımı kontrol ederek yavaş yavaş geri geliyorum. Çizgiye kadar geldim ve durdum.
Geri gerimiz bitti arkadaşlar. Ardından sinyalimizi veriyoruz. Sola doğru yavaş yavaş çıkıyoruz. Şimdi de L parka gidiyoruz arkadaşlar. Sağ sinyalimi verdim. Yavaş yavaş sağa doğru dönüyorum. Burada sol tarafımı kontrol ediyorum. Evet. Sağımı solumu kontrol ediyorum. Erkenden sağ sinyalimi veriyorum ve sağa doğru yaklaşıyorum. Evet arkadaşlar. L park alanına geldik. Şimdi L parkı yapacağız arkadaşlar. Ee, sağ tarafa doğru yaklaştım.
Parkımız bitti arkadaşlar. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Sol tarafımızı kontrol ederek yavaş yavaş yola doğru çıkıyoruz. Evet. Ardından yine sol şeride yakın gitmem lazım. Çünkü aşağıdan U dönüşü yapacağım. Evet. Sol sinyalimi verdim. Adadan yavaş yavaş dönüş yapacağım. Yine sağ tarafımı kontrol ediyorum. Yavaş yavaş dönüyorum. Ve burada dur kalkımız var. E, sağ sinyalinizi verirsiniz arkadaşlar. Onlar duracağınız yeri söyleyecektir zaten. Şurada. Durdum. Dörtlerimi yaktım. Tamam hocalar kalkabiliriz dedikleri zaman dörtlüyü kapatıyoruz. Sol sinyal veriyoruz ve yavaş yavaş kalkış yapıyoruz. Evet. Ve artık bitiş noktasına gidiyoruz. Yani başladığımız yere aracı bırakmaya gidiyoruz. Tekrardan sağ sinyalimi açtım. Yine adayı kontrol ederek yavaş yavaş döneceğim arkadaşlar. Evet, sağa yakın bir şekilde dönüyorum buradan. Döndükten sonra sinyalimi kapatıyorum.
Ve sağlı başladığım yerde durdum.